Merhabalar arkadaşlar. Muhteşem kamera arkası video görüntüler geldi. Anında sizler için paylaşıyorum. Yalı Çapkını Seyran Ferit arabadan koşuyor arkadaşlar. O görüntüleri sizlere aktarıyorum. Kamera arkası görüntüler geldi. Muhteşem görüntüler. Anında sizler de haberdar olmak istiyorsanız aşağıdaki bulunan butonlardan kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz. Yorum kısmında yorumlarınızı yazın. Yorumlarınızı seve seve okuyup sorularınıza yanıt vermeye çalışacağım arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğenmişseniz beğenme butonuna basmayı sakın unutmayın. Birkaç dakikaya yine güzel görüntülerle, yine kamera arkası video görüntülerle sizlerin karşınızda olacağım. Kendinize iyi bakın.
Dizi Haberleri.